Şu açık ve net biçimde belli oldu. Sadece bizim sağlığımız değil, ekonominin sağlığı da Çin'den gelecek aşılara bağlı. Yani sadece gelen aşılarla biz aşılanmayacağız. Ekonomi de aşılanacak. Nasıl? Şimdi aşı olmadığı için, aşılanma yapılmadığı için e, kısıtlamalar sürüyor. Aşılama doğru yapılsaydı yavaş yavaş yumuşamalar başlayabilirdi. Bazı bilim kurulu üyeleri, Sağlık Bakanlığı'nın üst düzey yetkilileri falan demişler ki yirmi yedi milyon kişi aşı olursa e, biz de tedbirleri yavaş yavaş yumuşatabiliriz. Ne zamana kadar? Mart'ın on beşine yirmisine kadar. Olabilir mi? Mümkün değil. Elde aşı yok. Şimdi yirmi yedi milyon kişinin aşı olması için bu elli milyon dozun Çin'den gelmesi lazım. E, Almanya'dan da bir dört buçuk milyon dozun gelmesi lazım ki yirmi yedi yirmi sekiz milyon kişiyi aşı yapalım. Ekonomi biraz ferahlasın. Şimdi Sağlık Bakanı, Cumhurbaşkanı otuz milyon doz gelecek Mart'a kadar dedi ama Sağlık Bakanı kendi partisinin işte AK Parti'nin üyelerine verdikleri M Y K üyelerine briefingde demiş ki işte üç parti halinde on milyon doz daha gelecek. iki hafta içinde ilk parti gelecek. Bakın iki hafta sonra ilk partide bir üç milyon daha. <laughs> Yani topladığınız zaman işte biz Mart'ın on beşine yirmisine kadar yapsak yapsak yedi sekiz milyon. Hadi taş çatlasa on milyon kişiyi aşı yapabileceğiz. E gerisi? Demek ki demek ki bütün her şey bu aşıya bağlı. Bakın bu Sağlık Bakanı'nın bir dediği bir dediğine tutmuyor tabii. Devamlı patinaj yapıyor, devamlı zikzak çiziyor. Aralık başında daha Kasım'da söylediği doğru çıksaydı, biz Aralık ayında on milyon doz aşı gelseydi, on bir Aralık günü aşılama başlasaydı, Ocak ve Şubat'ta yoğun e, kampanya aşı işi bitseydi, Mart'ta ekonomi birazcık rahatlayacaktı. Şimdi umudumuz var mı? Yok. Bu iş bence Nisan'a falan kaldı. Bu beceriksiz yönetim yüzünden. Bir de doğruyu söylememekleri yüzünden esnaf dışarıda kan aldı. Herkes umutlanıyor. Şubat'ta açılır mı, gevşer mi? Hiç umutlanmayın. Nisan'dan önce yaprak kımıldamaz.